Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman Elmaoğulları.
Ben de Mustafa Elmaoğulları. Şimdi sizinle birlikte sıcak ve soğuk suyun basıncı adlı deneyi yapacağız.
Evet.
Bunun için malzemelerimiz bir kase sıcak su, bir kase soğuk su.
Sıcak su. Bir de balonlu şişe.
Şişeye Balonu şişeye geçiriyoruz.
Balon takıyor.
Bu şekilde.
Bu şekilde. Evet.
Arkadaşlar, şimdi bu sıcak suya basıracağız. Sokacağız yani. Ne olacak? Birlikte gözlemleyeceğiz. Pıt etti.
Hıçkırdı. O şişiyor.
Oo, şişiyor. Maşallah maşallah, şişmeyi öğrenmiş balonumuz.
Ben bunu yaptım. Ben bunu ne yaptım?
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şişti. Çok güzel cici balon.
Patladı.
Yok, patlamasın. Gerek yok patlamasına. Şimdi arkadaşlar, bir de soğuk suya daldıralım. Ne olacak? Birlikte izleyelim.
Çok soğuk.
İndi. Neden indi? Dikleştirmeye çalışalım. Sıkma. Dikleştir. Dikleşmedi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi iniyor.
Çok soğuk.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Tabii.